Tarih derslerinde Osmanlı İmparatorluğu'nun dağılma döneminin başlangıcı, Kırım'ı geri almak için girişilen ancak başarısız olan Osmanlı-Rus Savaşı'nın ardından imzalanan Yaş Antlaşması olarak anlatılır. Bu antlaşma sonrasında padişahlar imparatorluğun yaşadığı çöküşü durdurmak için çeşitli önlemler almaya çalıştı. Ancak bin sekiz yüz elli üçte başlayan Kırım Harbi sonrasında dağılma artık kaçınılmaz bir son haline geldi. Tarihin ilk modern savaşı olarak da anılan Kırım Savaşı, günümüze kadar süregelen yankılara yol açan acılar, efsaneler ve beceriksizliklerle dolu bir tiyatro oyunu olarak karşımıza çıkıyor. Ne biliyoruz, hoş geldiniz. Osmanlı İmparatorluğu tarihine ait bir konuyu ilk defa işleyeceğimiz bu iki bölümlük serimizde modern Avrupa tarihini şekillendiren ve Osmanlı İmparatorluğu'nu borç ve iflas bataklığına sürükleyen Kırım Savaşı'ndan bahsedeceğiz. Kırım Savaşı, Rusya İmparatorluğu ile Osmanlı, Fransa ve İngiliz İmparatorlukları ile Sardinya Krallığı arasında Baltık Denizi'nden Pasifik Okyanusu'na kadar uzanan geniş bir coğrafyada cereyan etti. Savaşın çıkma sebebi olarak Filistin başta olmak üzere Osmanlı hakimiyeti altında yaşayan Hristiyanları kimin temsil edeceği gösterilse de aslında ana sebep Rusya'nın Balkanlara ve İstanbul'a sahip olma, Akdeniz'e, sömürgelere ve büyük ticaret yollarına erişme isteğiydi. Savaş öncesinde Rus Çarlığı Osmanlı tebaasındaki bütün Hristiyanların koruyucusuydu. Ancak bin sekiz yüzlerin ortalarında Fransa kendini Katoliklerin koruyucu hamisi olarak ilan ettikten sonra Osmanlı Hristiyanların koruyucusunun kim olacağı üzerine tartışmalar başladı. Üçüncü Napolyon özellikle Balkanlardaki Ortodoks kiliseleri Vatikan'a ve Katolik mezhebine dönüştürmeye çalışması üzerine var olan gerginlik iyice arttı. Fransa'nın bu hamlesine sinirlenen Çar Nikola, bin sekiz yüz elli üçte Sultan Abdülmecid'e bir ultimatom göndererek Ortodoksların çoğunlukta olduğu bölgelerin doğrudan Rusya'nın himayesine verilmesini talep etti. Abdülmecid'in kabul etmediği bu istekleri bahane eden Nikola, Temmuz bin sekiz yüz elli üçte Osmanlı'ya karşı savaş ilan etti. Ardından da Eflak ve Boğdan'ı işgal etti. Rusya bu işgal ardından kısa sürede İngiltere ve Avusturya'nın kendi saflarına katılacağını ve Avrupa'nın hasta adamı olarak görülen Osmanlı'yı birlikte yok ederek paylaşacaklarını düşünüyordu. Ancak Avusturya, Prusya ile yaptığı ve yeni biten yıkıcı savaşın yaralarını sarmakla meşgul olduğu için Rusya'ya sırtını döndü. Birleşik Krallığın başında olan Kraliçe Victoria ise Avrupa'daki güç dengesini sağlamak için Çar Nikola'nın önerisini kabul etmedi ve bunun yerine Osmanlı ve Fransa'nın yanında yer aldı. Bunun üzerine kendini yeni Sezar olarak İstanbul'da görmek isteyen Çar Nikola, savaşa tek başına devam etme kararı aldı. Temmuz ayında Osmanlı topraklarına giren Ruslar, Kasım bin sekiz yüz elli üçte Tuna Nehri'ni geçme teşebbüsleri Oltenista'da gerçekleşti. Ancak bu deneme Ömer Paşa komutasındaki Osmanlı ordusu tarafından geri püskürtüldü.
Karadan ilerlemesi yavaşlayan Ruslar savaşa denizden devam etme kararı aldı ve Sivastopol limanındaki Rus donanmasını hareketlendirdi. otuz Kasım günü Sinop kıyılarına gelen Rus donanması gemilerindeki yedi yüz yirmi top ile limanda demirli olan Osmanlı donanmasına saldırdı. Dönemi için son teknoloji olan patlayıcı top mermileri kullanan Ruslar bu sayede ahşaptan yapılma Osmanlı gemilerini çok hızlı bir şekilde ateşe verdi. Tam bir baskın şeklinde gerçekleşen saldırıda Osmanlı'nın Karadeniz donanmasını oluşturan on iki gemi batırıldı. Saldırıdan kurtulabilen tek gemi olan Taif motorbotu ancak iki günlük bir seferden sonra yaşananları İstanbul'a iletebildi. Büyük şok yaratan bu haber sonrasında Fransa ve İngiltere donanmalarını Karadeniz'e göndererek savaşa aktif olarak müdahil oldular. Büyük Krallık ve Fransa gemilerini yardım için göndermişti ancak halen savaşmaya gönüllü değillerdi. Zira Osmanlı ordusu Ruslara karşı bazı çatışmaları kazansa da savaş genelinde kaybediyordu. Ayrıca Osmanlı hazinesi de bütün savaşı finanse edemeyecek bir durumdaydı. Osmanlı elçileri asker ve maddi yardımda bulunmaları için Avrupa saraylarında diplomasi oyunları oynuyordu. Saraylar arasında diplomatik savaşlar sürerken Rus ordusu da Balkanları geçerek İstanbul'u ele geçirmek için Tuna Nehri'ni tekrar geçmeye çalıştı. Bu seferki denemesinde seçtiği geçiş noktası günümüz Bulgaristan ve Romanya sınırında bulunan Silistre'ydi. Ruslar büyük bir kuvvetle şehri kuşattı. Yaklaşık iki ay süren kuşatmada şehri savunan Topçu Hulusi Paşa ve Ömer Lütfi Paşa'nın komuta ettiği on sekiz bin Osmanlı askeri yaklaşık doksan bin kişilik Rus ordusuna direndi. Rusların kuşatmayı kaldırıp geri çekilmesinin ardından da Bükreş'e kadar onları kovaladılar. Bu çekilmeye Rusların Balkanlarda ilerlemesini istemeyen Avusturya'nın ordularını Rusya'ya doğru ilerletmesi de yardımcı oldu. Avusturya'nın bu hamlesi daha sonraları Rusya ile bağlarının kopmasına, Avrupa'da Rusya'nın desteği olmadan yalnız kalmasına ve destek için Almanya'ya yakınlaşmasına yol açacaktı. Rusların Silistre'de yenilip geri çekildiğini görüp cesaretlenen İngiltere ve Fransa, Rusya'yı köşeye sıkıştırmak için ordularını hazırladıktan sonra Eylül bin sekiz yüz elli dörtte Kırım'ı işgal etmek için denize açıldı. Kırım'ın ele geçirilmesi halinde Sivastopol'da konuşlu Rus donanmasının İstanbul'a saldırması engellenecek, Balkan ve Baltık cephesine ek yeni bir cephe açılarak Rus ordusu zayıflatılacaktı. Kırım'ın işgal bölgesi olarak seçilmesindeki bir başka sebep de İstanbul ve Balkanlar üzerinden ikmalin rahatça sağlanabilecek olmasıydı. Kırım'ı ele geçirmek için yola çıkan elli iki bin kişilik İngiliz, Mısır Hidivliğinden gelen Osmanlı ve Fransız Birleşik Ordusu Sivastopol'un elli kilometre güneyindeki bir sahile çıkartma yaptı. Ömer Paşa komutasındaki bir başka ordu ise Rusların olası ikmal ve geri çekilme yollarını engellemek için Karadeniz'in kuzeyindeki Gözleve Limanı'nı işgal etti.
Osmanlıların aksine sahile çıkartma yaptıkları bölgede bir liman olmamasından dolayı İngiliz ve Fransız ordusuna ait bütün asker, silah, hayvan ve erzakın gemilerden kıyıya taşınması tam beş gün sürdü. Şans eseri saldırıya uğramadan hazırlıklarını tamamlayan ordu Sivastopol'a doğru harekete geçti. Bunu gören Ruslar Birleşik Ordu'yu Alma yakınlarında karşıladı. Yapılan muharebe sonrasında Rusların savunması dağıldı ve Sivastopol'a geri çekildiler. Kırım bölgesinde yaşanan bu ilk çatışmada Ruslar yaklaşık altı bin askerini kaybederken İttifak birlikleri üç bin kayıp verdi. Savaş sonrasında İngiliz ve Fransızların muharebe meydanına dağılmış yaralılarını toplaması tam iki gün sürdü. Yaralılar gemiler ile İstanbul'da kurulan askeri hastanelerde tedavi edilmek üzere yollandı. Yaralılarını toplayan Birleşik Ordu Sivastopol'a yürümeye devam etti. Alma'da Rusları yenen İttifak kuvvetleri Kırım'a geldiklerinde bir liman yerine kumsala çıkmanın ne kadar büyük bir hata olduğunu savaşın ardından daha iyi anladı. Gemilerden kıyıya ikmal sağlamak veya yaralıları sandallarla gemilere taşımak çok büyük bir zaman kaybına yol açıyor, aynı zamanda da donanmayı açıkta bırakarak tehlikeye sokuyordu. Bu problemi çözmek için İttifak kuvvetleri Sivastopol'un güneyindeki Balaklava ve Kemiş liman şehirlerini kuşattı. İngilizler ve Osmanlı askerleri Balaklava'yı ele geçirirken Fransızlar ise Kemiş işgal etti. Gemilerin güvenliğini ve ikmal hatlarının düzenini sağlayan ordu Ekim bin sekiz yüz elli dörtte Sivastopol'u kuşattı. Kırım Savaşı incelememizin ikinci bölümünde Sivastopol kuşatmasından, adına şiirler yazılıp filmler çekilen İngiliz hafif süvarisinden ve Rusların son bir umut olarak Kars kuşatması sonrasında savaşın nasıl sonlandığından bahsedeceğiz. Ne biliyoruz izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu faydalı bulduysanız lütfen beğenin. Yeni ve ilginç bilgiler içeren videolarımızı kaçırmamak için kanalımıza abone olun.